Akdeniz Belediye Spor Kulübü çocukları ve gençleri sporun farklı dallarıyla tanıştırarak çocukların içindeki cevheri ortaya çıkarmaya, geleceğin yeteneklerini keşfetmeye devam ediyor. Belediyenin Ümit Yaşar Oğuzcan Parkı içinde yer alan tenis kortunda uzman tenis eğitmeni tarafından altı on sekiz yaş aralığında yüz elli beş çocuklara ve sporculara ücretsiz tenis kursları verilirken toplam yüz çocuk da ücretsiz basketbol kurslarına katılıyor. Akdeniz'de farklı yaş ve kesimden insanın ilgisini çeken tenis kursları sadece tatillerde değil, yılın on iki ayı veriliyor. Tenis sporuyla tanışan çocuklar elde ettikleri başarılarla da göz dolduruyor. Tenis kursuna katılan birçok genç yerel ve ulusal ölçekte dereceler elde ederek Akdeniz Belediyesi'nin adını kent ve ülke gündemine taşıdı. Profesyonel tenis antrenörü Cevdet Özdemirtaş'ın gözetiminde yetişen sporcular yerel ve ulusal turnuvalara katılabilecek seviyeye geliyor. Akdeniz Raketler Mersin'de son yıllarda resmi ve ulusal bayramlarda düzenlenen turnuvalarda toplam on birincilik, dokuz ikincilik ve beş de üçüncülük ödülü elde ettiler. Akdeniz'in yetiştirdiği üç sporcu da Tenis Akademisi sınavını kazanıp üniversitelerin tenis antrenörlüğü bölümüne girmeye hak kazandı. Spora ve sporcuya her koşulda maddi ve manevi destek vermeye devam edeceklerinin altını çizen Akdeniz Belediye Başkanı Mustafa Gültak, çocuk ve gençlerin özgüvenli ve disiplinli yetişmesinde sporun büyük önem taşıdığını belirtti. Geçmişte profesyonel bir futbolcu olduğunu hatırlatan Başkan Gültak, en değerli varlığımız ve geleceğimiz olan çocuklarımızı ve gençlerimizi sokağın her türlü riskinden korumak, onları geleceğe güvenle hazırlamak için üzerimize düşen görev ve sorumluluklarını yerine getirmeye devam edeceğiz. Zira sportif aktiviteler sağlığın korunması ve sürdürülmesinde olduğu kadar özellikle eğitim yaşamında da başarıyı yakalamada çok önemli bir etkendir. Bu anlamda anne babalardan ricamız meraklı ve yetenekli oldukları spor dallarını çocuklarını mutlaka göndermelilerdir diye konuştu.